Yüksek enerji ve emtia fiyatları, artan sermaye maliyetleri, küresel ölçekte karşı karşıya olduğumuz yüksek enflasyon ve özellikle bölgemizde yaşanan jeopolitik gerilim ve sıcak çatışmalar enerji sektörümüz için birçok riski ve belirsizliği beraberinde getirdi. Böyle bir konjonktürde ekonomisi, sanayisi büyüyen, ihracatı ve nüfusu artan ve buna bağlı olarak enerji talebi hızla artan bir ülke Türkiye. Elbette en temel önceliğimiz arz güvenliğini temin etmek, vatandaşlarımıza kesintisiz, kaliteli, düşük maliyetli ve çevreyle uyumlu bir şekilde bu hizmetleri sunabilmek. Dolayısıyla enerji politikalarımızı arz güvenliğini sağlarken dışa bağımlılığı düşürmeye ve Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefine ulaşmak çerçevesinde şekillendiriyoruz. Burada üzerinde durduğumuz temel alanlar yenilenebilir enerji, enerji verimliliği, nükleer enerji, petrol ve doğal gaz üretimiyle birlikte güçlü altyapımızla geliştireceğimiz bölgesel ve uluslararası işbirlikleridir. Türkiye olarak yenilenebilir enerjinin toplam kurulu güç içindeki payını her geçen gün artırıyoruz. iki bin yirmi dört yılında bu anlamda toplam kurulu güç artışında inşallah bu sene bir rekor yıl olacak. Ve bugün itibariyle Türkiye'deki tüm hane hanelerin, tüm konutların elektrik ihtiyacını rüzgar ve güneş enerjisi ile karşılar hale geldik. iki bin otuz beş yılına kadar bugünkü rüzgar ve güneş enerjisi kurulu gücümüzü dört katına çıkarmayı hedefliyoruz. Her yıl en az iki bin megawatt güneş ve rüzgar ihalesi yapacak, yatırım ve izin süreçlerini hızlandıracak, yaklaşık on beş bin kilometre H V D C iletim hattı inşa ederek adeta ülkemizi enerji otoyolları ile doğudan batıya, güneyden kuzeye bağlayacağız. Tüm bu projeler için önümüzdeki on bir yılda toplam yüz sekiz milyar dolarlık bir yatırım fırsatı sunduğumuzun da burada altını çizmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli konuklar, yenilenebilir enerji alanında ülkemizin tüm potansiyelini harekete geçirmeye gayret ederken bu kaynakların aynı zamanda kesintili enerji kaynakları olmasından dolayı bizlere güvenilir baz yük sağlayacak nükleer enerjiyi fevkalade önemli görüyoruz. Ülkemizde şu anda inşa halindeki dört reaktörle toplam kapasitesi dört bin sekiz yüz megawatt olan Akkuyu Nükleer Santrali'nin ilk ünitesini inşallah en kısa zamanda devreye almayı ama dört ünitenin tamamını da iki bin yirmi sekiz yılı sonuna kadar faaliyete geçirmeyi hedefliyoruz.
Bu kapsamda son olarak Bakü'de düzenlenen COP yirmi dokuzda nükleer enerjiyi üç katına çıkarma deklarasyonuna da ülke olarak imza attık. Türkiye olarak iki bin elli yılına kadar güçlü bir nükleer enerji sektörüne sahip olmayı hedefliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, doğalgaz enerji dönüşüm sürecinde geçiş yakıtı olarak çok önemli bir kaynak. Türkiye olarak elli milyar metreküpü aşan bir tüketimle Avrupa'nın dördüncü büyük doğalgaz ülkesiyiz. Zatı devletlerinin iki bin iki yılında ortaya koyduğu Türkiye'de tüm hane halkına doğalgaz götürmek hedefi doğrultusunda beş nokta sekiz milyar metreküplük depolama kapasitesi, yirmi bin kilometre iletim, iki yüz sekiz bin kilometre dağıtım hattı uzunluğu ile bugün seksen bir il, sekiz yüz seksen yedi yerleşim yeri ve iki yüz yirmi iki organize sanayi bölgesine, yani nüfusum, nüfusumuzun yüzde seksen dördüne doğalgazı ulaştırıyoruz. Özellikle L N G alanında yaptığımız yatırımlar hem ülkemizin hem de Avrupa'nın arz güvenliğine büyük katkı sunuyor. Son sekiz yılda gazlaştırma kapasitemizi beş katına çıkararak günlük yüz altmış milyon metreküpe ulaştık. Bu güçlü altyapımız ve İstanbul Finans Merkezi'nde kurmayı planladığımız gaz ticaret merkezi ile enerji alanında merkez ülke konumumuzu güçlendiriyoruz. iki bin on altı yılından itibaren ortaya koyduğumuz milli enerji ve maden politikamız çerçevesinde bugün itibariyle hane halkımızın yüzde yirmisinin gaz ihtiyacını yerli üretimle karşılıyoruz. Son yedi yılda özellikle Gabar'daki keşifle birlikte petrol üretimimizi de üç katına çıkardık. Sayın Cumhurbaşkanım, Zatı devletlerinin liderliğinde enerji alanında bölgesel işbirliklerimizi geliştirmeye ve kazan kazan anlayışı içinde bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ülkemizin ve bölgemizin enerji güvenliğine katkı sağlayacak projeleri geliştirmeye devam ediyoruz. Uluslararası petrol ve doğalgaz boru hatları, komşularımızla tesis ettiğimiz elektrik ve doğalgaz iletim hatları ile bu alanlardaki ticaretimizi ve yeni iş fırsatlarını geliştirmeye kararlıyız. Bugün burada sizlerin huzurunda Orta Asya'dan Rusya'ya, Kafkaslardan Balkanlara, Orta Avrupa'dan Kuzey Afrika'ya kadar birçok ülkeden bakan arkadaşımla, şirket temsilcileriyle bu ikili ve çok taraflı enerji işbirliği projelerini görüştük, görüşmeye devam edeceğiz. Konuşmamın başında ifade ettiğim gibi enerji sektörü çok önemli sınamalardan geçti. Ancak önümüzde bizleri bekleyen çok daha zorlu süreçler olabilir. Bu zorluklara ancak güçlü bölgesel işbirlikleri ve projeleriyle hazırlanıp yakın bir çalışma ile bu süreçleri yönetebileceğimize inanıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, enerjiyi çatışmaların değil, barışın tesisi için bir araç olarak gören, ülkemizin bu anlamda başta bölgesine ve az gelişmiş enerji fakiri ülkelere katkı yapması gerektiğini her daim her platformda ortaya koyan zatı devletlerine şükranlarımı arz ediyorum.
Bu forumun söz konusu gayretlerimiz için kalıcı bir platforma dönüşmesini de canı gönülden diliyorum. Tekrar zat halinize, konuk bakanlara ve tüm katılımcılara teşrifleriniz için teşekkür ediyorum. Birlikte ortak hedeflerle daha aydınlık bir enerji geleceği inşa etme dileğiyle hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.